Demet Özdemir ve Engin Akyürek tarafından başrollerinin oynanıldığı Adım Farah dizisi son e, haftalarda gün değiştirerek her cumartesi Fox T V'de yayınlanacaktır. Yeni trailerı, yeni bölümden gelen e, ön izleme de herkes tarafından büyük rağbetle izlenmiş ve e, büyük merağa sebep olmuştur. E, Adım Farah dizisi dört Kasım'da ekranlara gelecektir. E, yeni gün değişikliği yapılmasına yapımcılar reytinglerin kalkmasına kalkmasını umuyorlar. Dizi yurt dışında çok fazla beğeni toplamış ve satışları artmıştır. Birçok e, ülkeler artık Adım Farah dizisini yayınlamaktalar. Fakat e, ülkemizde Adım Farah dizisi pek de izlenmiyor ve reytinglerde e, iyi sonuçlar toplamam, toplamıyor.